Fox T V ekranlarının sevilen dizisi Sen Çal Kapım'ın son bölümünde Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in olay sahnesi sosyal medyada gündem oldu. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in başrollerini paylaştıkları SenÇalKapımı dizisinin dün akşam yayınlanan yirmi sekizinci bölümünde Eda ve Serkan karakterlerinin olay küvet sahnesi damgasını vurdu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in yer aldığı sahne sosyal medyada bir anda gündem oldu. Son dönemde sık sık aşk yaşadıkları dedikodularıyla gündeme gelen ikilinin küvetteki halleri hayranlarının beğenisini toplarken bazı izleyiciler ise bu sahnelerden çok rahatsız oldular.